Evet arkadaşlar, kızları denize getirdik. Dünya babasıyla birlikte denize girdi. Tamam, daha fazla götürme Memo.
Ben de baba.
Tamam. Hayır bekle. Siz bekleyin, sırayla alacak babanız. Dünya otur içine. En son oturtalım mı Memo? Biraz serin gibi en son oturtalım giderken. Gitme, gelme gelme. Ya da gel hadi gel. Gel.
Kim geliyor şimdi?
Burada dur, suyun içinde dur. Suyun içinde dur kızım, gel. Suyun içinde durun.
Kim geliyor?
Bu tarafa gelin. Tamam, burada dur.
Mira, Mira. Hadi gel.
Burada durabilirsin.
Gel Mira.
Hadi bakalım. Gel. Gel.
Mira sen gel babam gel.
Bak ben suyun içindeyim. Gelin. Suyun içindeyim ben. Gelin anneciğim. <laughs> Islansın. Hadi.
Hadi yiyeceğim.
Otur. Evet, aferin sana.
Yiyeceğim.
Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. <laughs> Hayır, oraya gitme. Oraya gitme. Baban çok uzakta. Kızların kolluklarını, simitini, her şeyini unuttuk. <laughs> Bak kızım. <laughs> Buraya sadece kum oynamak için mi geldiniz?
Top yapacağız.
Evet üçüz.
Maşallah. Ay çok tatlılar ya.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok tatlı.
Allah analı babalı bir. Amin.
Amin inşallah.
Anne gel.
Genelde karşılaşmışlar o yüzden
Gel. Gel. Gel benim yanıma kadar gel. Bir şey yok, yanıma kadar gel. Anneciğim gel, korkma. <laughs> Ama denize girmeyeceksek niye geldik kızım? Çekilemem, hayır. Beraber gel yanıma. Kolluklarınızı unutmuşuz. Gelin buraya. Orada olmaz Mira. Yüzmek istiyor. Bu tarafa alsana Mira'yı.
İyi günler.
Dikkat et ağzına.
<laughs> Gel gel Mira, beraber yüzelim.
<laughs> Suyu yutacak.
Gel bak, kaba, bak gel ben seni yüzdüreceğim gel.
Yüzüstü değil de ters sırt üstü.
Tamam. Gel sırt üstü yapacağım ben seni gel.
Gel.
Mira gel bak.
Baban, baban kucağında tutacak seni.
Mira sen güven bana gel. Gel bir şey yapacağız ama.
Bence dünya yapabilir. Dünyayla yapın.
Mira gel dünya beraber yapalım.
Hadi anneciğim.
Gel Mira. Ben seni şöyle tutacağım kollarından bak gel göstereyim dışarıda göstereyim.
Oturacaksın sadece, gel.
Şöyle yapacağım sen oturacaksın tamam mı?
Heh, hadi gel.
Ayaklarını uzat. Uzat ayaklarını. Uzat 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 uzat. Böyle oturacağız tamam mı? Hoppa.
Aferin dünyaya, aferin. Bu kadar basit anneciğim.
Hepsi bu işte.
Evet, üçüzler.
Evet. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Üç buçuk. Evet arkadaşlar, sahildeyiz. Herkes bıraktı yüzmeyi, bize bakıyor. <laughs>
İyi, ben gidiyorum, ben yüzmeye gidiyorum.
Ama bu kızlar yüzmüyor ya. O kadar denize getirdim ben sizi.
Ben gidiyorum yüzmeye, bay bay.
Hadi. O kadar gitme. Tamam kızlar, o tarafa gitmiyorsunuz. Babanız yüzecek. Burada oturun suya. Otur suya. Sudan çıkmıyorsun. Otur artık, ıslandınız. Babaya bakın arkadaşlar. Baba yüzüyor. Baba gidiyor. <laughs> Ağzına girer anneciğim. Öyle yapma. Baban gelmeden yatmıyorsun. Hadi kızlar bir bay bay yapın.
Sen hayatın nerede?
Şuraya kardeşlerin yanına geç de kapak fotoğrafı alayım.
Ben buraya.
Mira yatma.